Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün kahvaltıya şöyle kısa hem kısa bir paylaşım yapmak istedim. Hem de benim sıklıkla yaptığım, neredeyse yaz günlerinde yani her gün bir gün yapsam bir gün yapmam. Sevgili izleyicilerim, şöyle yumurtalı domates yapacağım inşallah sizlerle birlikte göstereceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı, sıhhati yerindedir. Rabbim hiç kimsenin önce sağlığını, huzurunu bozmasın inşallah. Değerli arkadaşlar, bu şekilde hem hafif oluyor hem de bilmiyorum sağlıklı oluyor. Güzel domatesi böyle zeytinyağıyla, tereyağı atacağım biraz da. Tereyağıyla şöyle iyice öldürüp kavuracağız. Ondan sonra da üzerine acı pul biber atacağım arkadaşlar. Karabiber, pul biber acılı çok güzel oluyor. Melemen gibi ama bu bibersiz, soğansız, sadece domatesle yapacağım inşallah. Bakın çok güzel bu şekilde küçük küçük doğradım arkadaşlar. Tereyağımı ilave ettim arkadaşlar. Şöyle küçük kaşığımla görmüş olduğunuz gibi tereyağıyla daha lezzetli oluyor tabii ki. İstediğiniz miktarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben üç tane küçük domates ekledim. Ama eğer isterseniz kişi sayısına göre büyük tavalarınızda daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi sevgili izleyicilerim, tuzumu ekleyeceğim. Göz kararı tuzumuzu ekleyeceğiz. Acılı olması için biraz pul biber ekleyeceğim. Arkadaşlar benim biberim çok acı. Ona göre isteğinize göre ekleyebilirsiniz. Mis gibi koktu inanın şimdi de. Yani ekmek ban, banmalık, çok lezzetli, çok da güzel bir kahvaltılık oluyor sevgili izleyicilerim. Hem de yapımı kolay, herkesin yapabileceği bir tarif diyebilirim sizlere. Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi Güzelce ezildi, pişti. Pul biberini, tuzunu, karabiberini ekledim arkadaşlar. Şimdi şöyle tabağımda iki tane çırpmış olduğum yumurtamı üzerine ekleyeceğim, görmüş olduğunuz gibi. Acılı yaparsanız daha güzel oluyor sevgili izleyicilerim. Hani biz acılı seviyoruz. Dediğim gibi tabii ki de tercih sizin. İstediğiniz şekilde, istediğiniz, sevdiğiniz baharatları kullanarak yapabilirsiniz. Hem kolay hem lezzeti çok güzel. Gerçekten öğrencilere falan yani süper bir tarif arkadaşlar. Acıktığınızda geldiğinizde yani sabah akşam fark etmez. Bakın hem rengi güzel oldu hem de kendi lezzeti muhteşem bir kahvaltılık ara öğün diyebiliriz. Şöyle yakından sizlere. Arkadaşlar fesleğen kekik de ekleyebilirsiniz. Kuru fesleğen falan çok yakışıyor. Eğer seviyorsanız fesleğen kekik ekleyebilirsiniz. Evet değerli izleyicilerim, ocağımın altını kapattım. Daha halen kaynamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi kahvaltılığımız hazır. Bugün de böyle bir paylaşım yapmak istedim sizlere. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifalar olsun. Hepinize Rabbimden sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler diliyorum. Başka güzel bir tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli kardeşlerim. Şöyle ekmek banmalık dediğim gibi bakar mısınız bunun güzelliğine? Şu şekilde ekmeğimizi batırıp hiçbir şey olmasa bile bir peynir zeytinle karnımızı doyurabiliriz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.